Hepinize merhaba. Bugün marketten iki tane oyuncak aldık. Sizlere onları tanıtıyorum. Şimdi burada bir tane motosiklet var. Her yeri, çoğu yeri pembe. Böyle bazı yerlerde siyah. Burada bu kutuyu çekelim. Burada bir yerle bir şeyler koymak için bir yer var. Burada da bebeğimizin bineceği yer var. Tekerlekler falan filan işte. Aynalar var. Işıklar falan. Burada da böyle tutmalık yerler var. Bu o kadar fazla bir detayı yoktu arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Sonra arkadaşlar burada top atıyor, böyle bir set var. Bunu çıkarmak zor oldu. Ay, çıkaralım bunu. Biraz zor olacak bunu çıkarması ama. Arkadaşlar bu bunu çıkarması biraz zor olmuştu. O yüzden yardım aldım yine. Burada altı tane oyuncak şekilli bir şekilde, biraz komik gücünü aldı da. Burada varlardı. Burada da top var. Burada da topumuz var. Bunu fırlatıyorsunuz, devriliyorlar işte. İki tane mavi var bu oyuncaklardan. İki tane sarı var. İki tane de kırmızı var arkadaşlar. Bu top da siyah. Evet, oyuncaklarımızı açtık ve bence iki oyuncak da gayet güzeldi. Arkadaşlar bay bay.